Tamam, bitti işler.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Resmi olarak hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Havalar bir ısınsın. Ben de sizleri evime davet edeceğim. Bahçeye, mangala.
Olur. İnşallah.
Çok büyük bir bahçesi var. Nurdan Hanım... Eh, pardon, Ferhunde Hanım gördü.
Evet, gerçekten çok güzel.
Güzelce oturur, keyif yaparız şöyle.
İnşallah.
Pardon. Efendim?
Ferhunde imdat.
Ne oldu?
Herkes bir tarafta düğün için koşturuyor. Ben yalnız kaldım. Serdar'a hediye seçmem lazım. Duamı almam lazım. Elim kolum dolu. Taksilere inip binemiyorum. Bir şey unutacağım diye ödüm patlıyor.
Tamam tamam, neredesin?
Nişantaşı'na gidiyorum şimdi. Orada buluşalım mı işin yoksa?
Tamam, yok. Nerede buluşalım? Birazdan oradayım. Tamam canım, hadi. Bu Gülşen evlenene kadar ben açılışı erteleyeyim en iyisi.
Ne zaman evleniyor onlar? Az kaldı değil mi?
Evet, on beş yirmi gün falan.
Hayırlı olsun. Akrabanız mı evleniyor?
En yakın arkadaşım.
<laughs> Darısı başınıza mı diyelim? Ne diyelim?
Yok, demeyelim. Ben müsaade rica edeyim.
Güle güle.
Hay Allah, ben de oturup kalmışım. Arabanız yoksa ben bırakayım gideceğiniz yere kadar.
Var var, çok teşekkür ederim.
Ben de iniyorum zaten. Ee, hadi eyvallah patron. Mal çekilince bir alo dersin.
Tabii merak etmeyin.
Ee, e, buyurun.
Aa, bir dakika, nasıl unuttum. Size şey söyleyecektim. Ben sizi bekletmeyeyim, hoşça kalın.
Ee, peki. Ee, görüşmek üzere. Artık buralarda olduğunuza göre el mecbur sık sık görüşürüz. Ee, değil mi?
Tabii. Güle güle.
Ee, kolay gelsin.
Güle güle.
Hayırlı işler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.